Bu videoda sizlere E Y S üzerinden açık uçlu şekilde gerçekleştirilmiş sınavların notlandırmasını nasıl yapacağımızı göstermeye çalışacağım. İşlem menüsünde rapor ve soru rapor alanları var. Rapor kısmını O B S'ye aktarımın nasıl yapılacağını anlattığımız videoda incelemiştik. Burada ise soru raporu kısmına bakacağız. Soru raporu alanına geldiğimizde karşımıza sınavda sorulmak üzere hazırladığımız sorular çıkıyor. Burada öğrenci sınav soru cevap raporunu indirerek öğrencinin vermiş olduğu cevapları öğrenci bazında okumak anlamında bir Excel tablosu olarak alabilirsiniz. Ancak, e, daha kolay değerlendirmenizi sağlayacak olan ise soru bazlı gitmenizdir. Örneğin birinci sorunun işlem alanında listede notlandır seçeneğine tıklayalım ve de burada notlandırılmayanları göster diyelim. Bu sorunun sorulduğu bütün öğrenciler karşımıza çıkacaktır ve öğrencinin verdiği cevabı da burada görebilirsiniz. Örneğin bu öğrencinin verdiği cevabı okuduktan sonra bu soruya verdiğimiz notu yazalım ve örneğin yirmi yazdığımızda burada karşımıza bir uyarı çıkartıyor. Not ondan fazla olamaz çünkü bizim demek ki bu soruya bu sınavda vermiş olduğumuz puan sınırı ondu. Onu tam puan örneğin olduğunda bunu yazıp kaydete bastığımızda sistem öğrencinin bu cevabına vermiş olduğumuz sınav notunu kaydedecek. Bu işlemi bütün öğrencilere yaptıktan sonra tekrar soru raporunda diğer sorular için de tamamladıktan sonra tekrar derse döndüğünüzde işlem kısmında rapor alanına gelebilecek ve burada not ortalamasını görebileceksiniz. Daha sonrasında detaylı sınav raporunu indirerek O B S'ye aktarmak üzere tablonuzu oluşturabilirsiniz. Bununla ilgili desteğe ihtiyaç duyarsanız da diğer videomuzu izleyebilirsiniz.